Bahar'ın sevgili seyircileri,
İzleyiciyi ekrana kilitleyen Bahar, Uyanmaya Hazır Mısın dizisinde bu hafta yeni bölüm yayınlanmayacak. Dizinin başrolü Demet Evgar da paylaştığı videoyla izleyicilere seslendi.
sizin de biraz hayal kırıklığı içinde olduğunuzu anlıyorum yorumlarınızdan. İnanın biz de sizinle o hafta çektiğimiz bölümü paylaşmak için can atıyoruz. O hafta çok büyük heyecan duyuyoruz. En az sizin kadar. Ama çok uzun sürelerde yapılan diziler olduğu için Türkiye'de maalesef bütün diziler için geçerli tabii ki. Belirli bir kalitede yapmaya çalıştığında da böyle işte haftanın 6 günü 15 saat, 16 saatlere varan zamanlarda çalışılıyor setlerde. Ve bazen küçük aksaklıklar bir sonraki bölümün sizinle buluşmasını engelleyebiliyor. Çok önemli değil ama bir arkadaşımızın böyle küçük bir rahatsızlığı sonucu oyuncu arkadaşlarımızdan bir hafta rötarlı buluşacağız. İdare edin artık lütfen. Aslında diziler bu kadar uzun süre olmamış olsaydı zaten çok büyük bir bölümünü çekmiştik, size söyleyeyim. <laughs> Ay, çok da tatlı bir bölüm olmuştu. Yani şöyle çektiğimiz sahneleri düşünüyorum da. Ya gerçekten her hafta yorumlarınızı böyle o kadar büyük bir hevesle bekliyoruz. Böyle bir çocuk heyecanlıyla çekiyoruz ki. Ne olur anlayışla karşılayın. Yani böyle çok kötü bir şey yapmışız gibi yorumlar okuyunca böyle biraz şey oldum yani. Bir dakika. <laughs> Sevgiler, saygılar efendim. Halimi toparlayacak halim yok, kusura bakmayın.